Hop arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video atmadığım için bugün bir video atayım dedim ve bugün sizlerle birlikte Brookhaven ev soyma oynuyoruz. Brookhaven'da bütün evleri soyacağız. Bunun iki bölüm yaptık bildiğiniz gibi. Ee, şimdi üçüncü bölümünü çekiyoruz. Silah almayayım ya. Silah ne ara? Ne alaka? Ee, nerede şey aşağıdan şey de alacağım. Çuval. Bu arada bir görevimiz var. Banlanırsam oyun biter. Yani video biter banlanırsam arkadaşlar.
Şey ya, yarın Nilay gelmeyeceğim bir şeyler diyordu da. Sormadım gelmedi.
Arkadaşlar video biter. Benim şu çuval bu arada bir dakika. Okey, kapadım kapıyı. Arkadaşlar şimdi boyumuzu da küçültelim. Şöyle boyumu sıfır dört yapalım. İlerleyelim. İlerlemekle uğraşmayacağım. Şuradan bir tane ev, ev ışınlanayım. Anam bu evdeymiş. Vallahi bu evde. Hmm, arkadaşlar buraya nasıl girebiliriz? Buraya giremeyiz. O yüzden başka bir yer bulmam gerekiyor. Çünkü buraya girdiğimiz zaman ne yapıyoruz? Ha, burasında var. Yok sanırım hiçbir şey. Arkadaşlar hemen girdim. Bu evin kasasını biliyorum. Hemencik çıkalım o yüzden. Zaten küçük boy avantajı da var. Hızlı koşuyorum. Hemencik. Ee, bu yanı kaçmış arkadaşlar. O yüzden buradan hemen çıkıyoruz. Arkadaşlar hızlı hızlı kaçıyorum ki Van'dan dört dakika kayıt yapacağım. Çünkü hafıza dolu arkadaşlar. Bir tane ev soyacağım en azından. Bir tane ev soyayım. Bugün iki tane video paylaşacağım. Bundan sonra hemen bir tane daha video gelecek. O yüzden dakika dakika hemen gelecek arkadaşlar. O da yine bir şeyle ilgili olur ya. Burada da biri var arkadaşlar. Ben iki dakika kaydı bulayım. Bir tane kimse olmayan bir ev seçeyim. Arkadaşlar buldum. Keşke buraya bakayım. Bakın. Burada kimse de yok. Arkadaşlar buranın kasası burada. Hmm. Direkt kaç. Tamam. Kaç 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 kaç. Bunu buldum. Bir tane daha ev bulayım. Arkadaşlar bu evde biri var mı? Zil çalacağım o yüzden.
Girdim. Buranın kasası neredeydi ya? Allah banlayacak beni. Allah kaç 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 kaç. Banlanmadan. İki tane ev soyduk. O yüzden banlanabiliriz. Bulamıyor salak beni. Her neyse. Kısa video çekeceğim. Diğer bugün iki tane video çekeceğim için sizi bunaltmayacağım. Kendinize bir iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, çanı açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.